Herkese merhabalar. Ee, bugün evimdeki kombiye oda termostatı takıp tasarruf sağlayıp sağlamadığını göstereceğim. Ee, bunu tasarruf sağlayıp sağlamadığımı sonraki videolara saklayacağım ama şimdi ben bağlantının nasıl yapıldığını sizlerle de paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle kombimizin altında iki adet tork alyan dediğimiz vidalar var. Bir tane de burada. Kapağı bu şekilde açıyoruz. Yaklaş kızım. Termostatı bağlamamız gereken kablolara ait, ben daha önce çekmiştim videoya başlamadan önce, şu görmüş olduğunuz kablolar kutunun içerisinden çıkıyor. Bağlamamız gereken yer burada görmüş olduğumuz klemens. Bu şekilde. Şimdi burada toplamda dört adet kablomuz var. Ee, kablolarımızın iki tanesi artı yirmi dört volt, artı ve eksi kutupları olan yirmi dört volt taşıyacak. Diğer iki tanesi de röleye ait. Ee, yani kombi devreye sokup çıkartmaya yarayan röleye ait olacak. Ee, oda termostatımızın şöyle bir parçası olacak. Kombinin yanında olacak bu. Bu kabloları da bu şekilde buraya bağlayacağız. Az sonra bu aşamaya geldiğimizde tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oda termostatımızın, e, bu arada kombimiz Demirdöküm. Videonun başında ben onu söylemeyi unuttum. Orijinal oda termostatı. Ee, kablosuz oda termostatı iki parçadan ibaret. Bir tanesi radyo frekansıyla çalışan bir sistem. Cihazın bir tanesi burada, bir tanesi de e, ortam sıcaklığını kontrol etmek, etmek istediğimiz noktaya monte edeceğiz onu da. E, şimdi kombinin yanında durması gereken parçamız bu. E, bu parçanın içerisini açtığımızda e, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sağ tarafımdaki klemensler e, voltaj, yani artı ve eksiye gireceğiz. Sol taraftaki klemenslere de şuradan göstereyim. Buradaki klemensteki e, şu köprülü olan kırmızı kablo var ya, şu, şu köprülü olan kırmızı kabloya bu beyazları buraya getirip bağlayacağız. Yani köprülü olan klemensteki kabloları, iki tane beyazı kullanacağım burada. Buradaki klemense gireceğim. Şöyle uygulamalı olarak bakalım. Video biraz uzun olacak ama. Şöyle.
İkinci kablomuzu da aynı şekilde bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada artı ve eksiye dikkat etmemiz gerekecek. Bu çok önemli. Kahverengi kablo artıyı gösteriyor. Şuradaki klemenslerde bakın, bana göre sol tarafta olan artı. Artıyı kahverengi klemensi artıya giriyorum. Gevşek olup olmadığını el yordamıyla bakıyorum. Eksiği de G N D yazan kısma mavi kabloyu giriyorum. Evet, bu şekilde. Bunu çevirip yerine monte ediyoruz. Burada yapmamız gereken şey bu. Şimdi kombinin içerisine geldiğimiz zaman da şu görmüş olduğumuz klemensi, bakın buradan görebiliyor muyuz bilmiyorum. Şöyle. Ee, bu beyaz kabloları bu köprüyü sökeceğim yere, şu an bu köprüyü söküyorum. Evet. Evet, en önemli unsur şimdi artı ve eksi, yani G N D ve pozitif artı ucuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bana göre sağ taraftaki artı kutbu orta klemenste şu yani.
Bu da eksi kutbumuz. El yordamıyla tekrar bakıyoruz gevşeklik var mı yok mu diye. Evet, görmüş olduğumuz gibi herhangi bir problem yok. Şimdi klemensi çıkardığımız şekilde yerine oturtuyoruz. Evet, buradaki işimiz bu kadar. Kapağımızı kapatıyoruz. Bu arada termostat geldiği zaman yanınızda, bu kombinin termostatı geldiği zaman, e, sipariş verdiğinizde geldiği zaman şurada görmüş olduğunuz gibi izolesiz geliyor. Ben bunu izole bantla daha içim rahat etsin diye bu şekilde izole etmiş oldum. Bunu da ayrıyeten söylemek istedim. Şimdi açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oda termostatımız şu an aktif. İç kısmı bu sefer çalıştıracağım. Arkadaşlar, termostatın diğer parçası da bu. Bu odada kalacak. Yani kullanmak istediğimiz odada kalacak. Bu iki tane alkaline orta boy büyük bir şeyle, kalem pille çalışıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda aktif. Şu an ortam sıcaklığımız yirmi bir dereceyi gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir dereceydi şu anda. Ee, ben oda sıcaklığını şöyle görmüş olduğunuz gibi test etmek amacıyla test ediyorum. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi ben kurulumumu yaptım. Sizinle de tekrardan bir uygulamak istedim. Şimdi ürün geldiği zaman tanımlı olmayabiliyor. Yani radyo frekansı olduğu için birbiriyle eşleştirilmesi gerekebiliyor. Şimdi onun eşleştirme olayını şimdi size anlatmaya çalışacağım. Ee, şuradaki butona beş saniye kadar basılı tutmamız gerekecek.
Durum ışığı görmüş olduğunuz gibi fasıl olarak yanıp sönmeye başladı. Sonrasında şurada bir Wi-Fi işareti belirecek. Derecenin işareti, yani derece sembolünün hemen karşısında. O belirdiği zaman e, şu Wi-Fi işareti olan butona da aynı şekilde beş saniye basılı tutmamız gerekecek. Bakın e, durum ışığı sönmesi gerekecek eşleştiği zaman. Şu an eşleşti. Şu anda termostatımız kullanıma hazır. Bir defa basıp sistemi devreye alacağız. Şimdi örnek gösteriyorum. Ee, mahal sıcaklığını ben otuz dereceye aldım. Şimdi çalıştırmayı göstermek için. Gördüğünüz gibi ortam sıcaklığım şu an yirmi yedi. Mahal sıcaklığını otuza aldığım için alev işareti belirdi. Yani termostat kombiye çalış komutu verdi. İşlem bu kadar arkadaşlar. Benim sistemim çalışıyor. Ee, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen destek amaçlı kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi de unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.